Hurufilik. Temeli ses, harf ve sayı kavramlarına dayanan hurufilik, Arapça harf sözünün çoğulu olan huruf kelimesinden gelir ve harflerle ilgili demektir. Hurufiliği benimseyenlere hurufi denir. Hurufilik harflere, sayılara verilen özel anlamlar dışında içlekçi yani batini, ezoterik de diyebileceğimiz inanç halini de kapsamaktadır. İran'da bugün Guran diye bilinen Estarabad'da 1340 yılında doğan ve başkadının oğlu olan Fazlullah, yaşadığı coğrafyada hurufili bir inanç sistemi, bir din olarak yaymaya çalışmıştır. 14. yüzyılın sonlarında İran'da Timur'un saltanatı sırasında büyük destek ve müsamaha görmüştür. Fazlullah Hurufi, Batiniye'den Şeyh Hasan-ı Curi ve onun halifelerinin tesiri altında kalarak inanç sistemini oluşturmuştur. Fazlullah, Batinilerin tevil metotlarını yani Kur'an içerisinde anlamı Hz. Muhammed Peygamberimiz tarafından açıklanmayan müteşabih ayetleri kendince yorumlayarak harflerin önemini ve onların sayılarla olan ilişkisini ortaya koymuştur. Dini emir ve yükümlülükleri Arap alfabesindeki 28 harf ve Fars alfabesindeki 32 harfi kullanarak oluşturmuştur. Hurufilikte 7 rakamı anahtardır. Fazlullah Hurufi 32 yaşındayken kurduğu bu dini oluşumu önceleri Tebriz ve İsfahan'da yaymaya başlamış ve yaptığı rüya yorumlarıyla büyük şöhret kazanmıştır. Fazlullah'ın dini görüşleri yani akidesi şeriata karşı bulunduğundan tevhik edilerek Alıncak Kalesi'nde yapılan muhakeme sonucunda Timur'un oğlu Miranşah'ın emriyle 1394 yılında boynu vurularak öldürtülmüştür. Hurufilere göre Hazreti Muhammed son peygamberdir. Yaradan her peygamberde kendisini aşama aşama açmıştır. Her peygamber kendinden önce gelen peygamberlerin sırlarının bilgisini anlamaya vakıf olmuşlardır. Hurufiliğe göre evrenin üç temel dönemi vardır. Birincisi peygamberlik yani nübüvvet dönemi. İkincisi imamlık yani imamet dönemi. Üçüncüsü ise tanrılık yani uluhiyet dönemidir. Peygamberlik dönemi Hazreti Adem ile başlar, Hazreti Muhammed ile son bulur. İmamlık dönemi Hazreti Ali ile başlar ve 11. İmam Hasan Askari ile biter. Tanrılık dönemi ise hurufiliği bir inanç sistemi hatta din haline getirmiş olan 1340-1394 yılları arasında yaşamış olan Esterabatlı Fazlullah-ı Hurufi'nin dönemidir. Bu inanca göre tüm peygamberler Mehdi olan Fazlullah'ın habercisi ve müjdecisidirler. Fazlullah'tan sonra gelecek olan yetkin insan, yani insanı kamil, Fazlullah'a uymak zorundadır. Aynı zamanda Fazlullah beklenen Mesih'tir de. Fazlullah gökten inmiş ve dünya ile ahiret bir olmuştur. Bu nedenle ahiret yoktur. Gerçek ortaya çıkmış ve tüm dinsel yükümlülükler kalkmıştır. Hurufiler tüm ibadetlerini harfleri ve sayıları yorumlayarak yaparlar ya da değişik şekilde uygularlar. Örneğin hac, Fazlullah'ın öldüğü yeri ziyaret etmektir. Şeytan taşlamak, Fazlullah'ı öldürten Maranşah, yani yılanların şahı dedikleri Timur'un oğlu Miranşah'ın yaptırdığı Senceriye Kalesi'ni taşlamaktır. Fazlullah'a göre Yaradan gizli bir hazinedir. Yani kenzil mahfidir. Her şeyin hakikati, mevcudiyeti ve ruhiyesi sestedir. Gizli bir hazine olan Yaradan'ın ilk tecellisi kelam şeklinde görülür ve seslerden ibarettir. Sesin kemali kelam, yani sözdür. Kelam ise ancak insanlarda zuhur eder ve kendisini sesle gösterir. Söz bir takım unsurlar halinde bazı şekiller alır. Bu unsurlar Arap alfabesindeki 28 harf ve Fars alfabesindeki 32 harftir. Söz harflerden meydana gelmiştir. Ses canlılarda bir fiil, cansız varlıklarda ise bir kuvve mevcuttur. Bir kuvve nasıldır? Cansız bir maddeyi başka bir cansız maddeye vurduğunuz vakit onun cevheri olan ses ortaya çıkar. Ses canlılarda ise irade ve istekle meydana gelir. Hurufiler alemin sonsuzluğuna, daimi bir deveran hareketine, bu hareketten tabii çıkan hadiselerin oluştuğuna inanırlar. Hurufi inancında Yaradan insanların yüzünde tezahür eder. Yaradan'ın insan yüzündeki tezahürü insanı temsil eden bir kelamdır. Bu kelamın unsurlarının her birinde bir sayı değeri vardır. İnsan yüzünde doğuşta 7 hat vardır. 2 kaş, 4 kirpik ve bir saç. İnsan bu 7 hat ile doğduğu için bunlara hututu ümmiye, yani ana hatlar denir. Bunların hal ve mahal toplamı 14 eder. 7'de hututu ebiye, yani baba hatlar vardır. Ki bunlar erkeklerde ergenlik çağında çıkar. Yüzün sağ ve sol tarafındaki sakal kılları, burun kılları, 2 bıyık ve bir de alt dudaklı enfeka kıllarıdır. Bunların da her birisi hal ve mahvel ile 14 eder. Ana ve baba hatların toplamı 28 olur ki bu da Arap alfabesindeki harf sayısına denktir. Aslında buradaki harfler ve sayılar birer semboldür ve gizli anlamları vardır. Bu gizli anlamda kişinin kaderi ve kişiliğiyle ilgilidir.
Bu 28 hattın manalandırmak için 32'ye tamamlamamız gerekir. Bu farkta hava, su, ateş ve toprağa denk gelen 4 sayısıdır. 28 harf 4 unsurla birleşince 32'de anlam kazanır. Hurufiler bütün dini yükümlülüklerini kendi düşüncelerine ve hesaplamalarına göre izah ederler. Kelime-i şehadet, namaz, oruç, hac ve zekat gibi bütün dini hükümler teviller ile hep 28 ve 32'ye tamamlanarak ya da denklenerek harf ve sayı eklenerek yapılır. Rakam fazla ya da eksik gelirse hesabı doğrultmak için ilmi hurufin usullerine başvurulur ve 4 işlem yoluyla sonuca ulaşılır. Fazlullah, kutsiyet atfettiği Farsça Cavidanname adıyla yazdığı kitabını ana kaynak olarak hurufilere ithaf etmiştir. Cavidanname yaklaşık 1386 yılında kaleme alınmıştır ve bazı bölümleri Esterabat lehçesiyle yazılmıştır. Esterabat bölgesine ait mahalli ifadelerin yanı sıra çeşitli sembol ve kısaltmaların kullanıldığı eser bütün hurufi eserlerin ana kaynağıdır. Cavidanname'nin Esterabat lehçesiyle yazılan asıl nüshası Cavidanname İlahi veya Cavidanname-i Kebir olarak adlandırılır. Eser Fazlullah tarafından klasik Farsça ile yeniden kaleme alınmıştır ve asıl Cavidanname'ye oranla daha kısa olan bu nüshaya Cavidanname Şiir denir. Düzensiz bir şekilde yazılmış olan Cavidanname'nin bütünü 6 bölümde incelenir. Birinci bölümde itikadi düşünceler vardır. İkinci bölümde kainatın yaratılışı, sema, arz, ay, güneş ve burçlarla ilgili bilgiler verilmiştir. Üçüncü bölümde Adem ile Havva'nın ve diğer varlıkların yaratılışı. Dördüncü bölümde ahiret, kıyamet ve haşr anlatılmıştır. Beşinci bölümde peygamberlerin seçilmesi, Hazreti İsa ve şeriat hakkındaki konulara değinilmiştir. Cavidanname'deki konuların tahlillerinin yapıldığı 6. bölümde ise Allah'ın sıfatları ve sırlarına yer verilmiştir. Hurufi inanç, Hurufiler tarafından yazılan bütün eserlerde Cavidanname esas alınmıştır ve esere bol bol atıflarda bulunulmuştur. Kitaplarını name sözüyle bitirmeyi bir gelenek haline getiren taraftarlarının çoğu Cavidanname'den iktibas ettikleri, yani alıntı yaptıkları bölümlerin belirtilmesiyle yetinmişlerdir. Henüz eleştirisel bir neşri yapılmamış olan Cavidanname'nin dünyanın çeşitli yerlerindeki kütüphanelerde birçok yazma nüshası bulunmaktadır. Gürgan lehçesiyle yazılan eserde özellikle Cavidanname için çeşitli sözlükler hazırlanmıştır. Bunların ilki anonim bir eser olan Lugat-ı Esterabadi'dir. Cavidanname Cavidanname'yi şırh esas alınarak 1638 yılında Derviş Murtaza adında bir Bektaşi tarafından o günkü Türkçe'ye tercüme edilmiştir. Konya Mevlana Müzesi Kütüphanesi'nde Abdülbaki Gölpınarlı kitapları arasında bulunan bu eser. Eseri ayrıca Abdülmecit Ferişteoğlu da Işkname adıyla 1460 yılında Türkçe'ye tercüme etmiştir.